Süt işleme tesislerinden gelen atık su, organik kirleticiler içeren, dengesiz bileşime sahip yüksek konsantrasyonlu atık su olarak sınıflandırılır. Farklı süt işleme tesislerindeki atık su kirleticilerinin konsantrasyonu oldukça geniş bir aralıkta değişiklik gösterir. Bu farklılıklar, yoğurt, fermente pişmiş süt, ayran, süt yağı, peynir, ekşi krema, sade krema, dondurma gibi çeşitli ürün karışımlarından kaynaklanmaktadır. Ayrıca gün içinde atık su çıkışı ve kirlenme oranındaki dalgalanmalardan da kaynaklanmaktadır. Organik maddelere ek olarak, süt işleme tesislerinden gelen atık su, laktik asit, etil alkol, propiyonik asit ve bütirik asit fermantasyonuna neden olan mikroorganizmalar da içerebilir. Süt işleme fabrikası atık su arıtımı için geleneksel bir akış şeması, organik kirleticilerin oksidasyonunu ve azot bileşiklerinin nitrat formuna dönüştürülmesini içerir. Bu amaçla, aktif çamur kullanılır ve atık sudaki organik maddeleri yüzeylerinde emebilen ve oksijen varlığında okside edebilen mikroorganizmaların bir biyosenozunu oluşturur. Oksidasyon, havalandırma sistemi aracılığıyla hava üfleyiciler tarafından çekilen havadaki oksijen ile kolaylaştırılır. Bu yöntemin dezavantajı, oksidasyon sürecinin uzun sürmesidir. Ayrıca, atık su su kütlelerine boşaltılırsa, ek bir atık su dekontaminasyon ünitesine ihtiyaç duyulmasıdır. Yukarıda belirtilenler göz önüne alındığında, GlobeCore süt işleme verimliliğini artırmak için bir teknoloji geliştirmiştir. Fabrika atık suyu, ferromanyetik parçacıkların elektromanyetik girdap tabakası kullanılarak, örneğin bir A B S makinesi ile arıtılır. Bu makineler, dönen bir elektromanyetik alan ve bu alana maruz kaldıklarında karmaşık yörüngeler boyunca hareket eden ferromanyetik parçacıklar kullanır ve sürekli olarak çalışma odası duvarlarıyla, birbirleriyle ve işlenen madde parçacıklarıyla çarpışırlar. Ayrıca, makinenin çalışma odasında, içindeki bileşenlerin yoğun karışımı ve dağılımı ile atık su arıtımı üzerinde faydalı etkisi olan diğer fenomenler, yüksek yerel basınç, su elektrolizi, meydana gelir. Akustik dalgalar ve kavitasyon. Ferromanyetik parçacıkların elektromanyetik girdap tabakası teknolojisinin kullanılması durumunda, süt fabrikaları için atık su arıtma şeması şu şekilde olabilir. Tanktan gelen atık su, A B S tipi girdap tabakası cihazına pompalanır. A B S'ten önce, bir hava üfleyici aracılığıyla atık suya hava verilir. Cihazın çalışma odasında, çıkan atık su ve hava yoğun bir işleme tabi tutulur. Dönen elektromanyetik alanın etkisi altında, ferromanyetik elemanların girdap tabakası, yerel yüksek basınçlar, akustik titreşimler, elektroliz ve diğer faktörler. Cihazdan geçtikten sonra, işlenmiş atık su bir kütle değişim kolonuna girer, burada daha fazla yoğun işlem gerçekleştirilir ve etkili oksidasyon süreci sağlanır.
Dezenfekte edilmiş atık su, kolonun ardından başka bir tankta toplanır. Girdap tabakası makinesinin kullanımı, oksidasyon hızını artırarak, geleneksel yönteme kıyasla, işlem süresini önemli ölçüde kısaltır, gereken hava miktarını azaltır ve süt işleme fabrikası atık su arıtımının kalitesini iyileştirir. Girdap tabakası makineleri kompakt boyutlara sahiptir, mevcut atık su arıtma akış şemalarına sorunsuz bir şekilde entegre edilebilir, kurulumları için özel kaidelere ihtiyaç duymazlar ve kullanımları kolaydır. Ayrıca, güç gereksinimleri tipik mekanik karıştırıcılardan daha az olduğu için elektrik tasarrufu sağlarlar ve makine modeline bağlı olarak dört buçuk ile dokuz buçuk kilowatt arasında değişir. Süt işleme tesisinizin karşılaştığı diğer zorluklar nelerdir? Lütfen bunları yorumlar bölümünde paylaşın. Atık su arıtımı için GlobeCore teknolojisi ve ekipmanları hakkında daha fazla bilgiye ilk yorumdaki bağlantıyı takip ederek veya web sitemizi w w w nokta globecore nokta com ziyaret ederek ulaşabilirsiniz.